Merhaba.
Bugün istiridye mantarı ve kuşkonmaz yapacağız. Yabani kuşkonmaz.
Kuşkonmaz, yabani
Tilkişen de deniyor.
sarmaşık deniyor. Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz hepiniz de. Bugün mantar, kuşkonmaz, yabani sarmaşık da deniyor. Bunun birkaç tane değişik isimleri var. Sötesini yapacağım. Mantarlı, kuşkonmaz, yabani kuşkonmaz. Bir tane soğanımız var, yeşil sarımsağımız var, kuşkonmazımız var, mantarımız var.
İstiridye mantarı.
İstiridye mantarı. Şimdi bunları yıkayacağım, güzelce hazırlayacağım, temizlemesini göstereceğim.
Pişir, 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 pişir anneanne pişir.
İki bağ kuşkonmazımız var.
Yabani kuşkonmaz.
Yabani kuşkonmaz bunlar. Bir de yabani sarmaşık da diyorlar adına. Değişik değişik isimleri var.
Dikenli bir bitki.
Bir tanesini şimdi sötesini,
Ada sen gördün mü? Kuş, gerçekten de kuş konamaz. İstese de konamaz. Dikenli çünkü.
bir tanesinde salatasını yapacağım. Sonra bir tanesini de söteleyeceğim. Şimdi mantarlı söte yapacağım. Kuşkonmazlarımızı yıkadım, mantarlarımı yıkadım. Hepsini de hazırladım. Mantarı çok fazla suda bekletmeyin. Suyu çekti miydi güzel olmaz. Şimdi kuşkonmazlarımı temizliyorum. Buna sakın bıçak vurmayın. Bıçak vurduğun zaman acı olur bunlar. Elde temizleyin. Böyle kırılıyor zaten çok çabuk. Zaten kırdığın zaman belli oluyor. Oradan ayrı oluyor. Bu şekilde temizleyelim hepsini de. Ben internete de baktım. Hepsi bıçakla temizliyor. Bıçak vurduğun zaman acı olur bu. Bıçak değdirmeyeceksiniz buna.
Demiş.
Elinizle. Kırın. Çok kolay kırılıyor. Bu kısımlarını biraz temizleyin. Bunu dağlardan topluyorlar. Yani pazardan aldık biz.
Demeti 10 lira.
Demeti 10 lira. Bunu ekmiyorsun yani, doğalı şey değil. Dağdan toplanmış hali. Bu kısımlarını fazla. Çok faydalı bu Ege'nin ot, değişik değişik otları oluyor ama hepsinde ayrı ayrı bir faydası var.
Yumurtalı kavurması, salatası, mantarlı sotesi.
Hepsi oluyor.
Evet.
Yumurtalısını da yapıyorum ben.
Biz de 2 senedir tanıştık bu otla. Yumurtada kavurma yapıldığı zaman derin bir genizde yoğun bir lezzet bırakıyor. Böyle kuzu eti kıvamında. Çok değişik, hoş bir aroma bırakıyor insanda.
Soğanlarımı şimdi doğruyorum soğanı. Bir tane soğanımız vardı. Böyle sotelik. Çok kalın da olmasın, çok ince de olmasın. Sotelik doğrayın.
Tenceremin altını yaktım. Yağ ekleyeceğim. Kaşık almayı unutmuşsun. Zeytinyağımız var. 2 yemek kaşığı dolusu. Kaşığım büyük olduğu için yemek kaşığıyla 4 kaşık sayılır hemen. Kaşık büyük biraz. Yağımı ekledim. Şimdi soğanları içine atayım. Soğanları hafif söte. Soğanları hafif söteledikten sonra kavrulsun. Kuşkonmazları atacağım. Bu biraz kavrula dursun. Mantarlarımı doğrayayım. Soğanlarımız güzelce 1-2 dakika kavrulsun. Ocağınızın altı açık olsun, yüksek ateşte olsun. Kısmayın altını fazla. Şimdi kuşkonmazımızı atıyor. Bu burada kavrula dursun. Mantarlarımı doğrayacağım. Bir başta taze sarımsak vardı. Onu ince ince doğradım. Şimdi onu ekleyeceğim. Sarımsağımızı da ekleyelim. Kuşkonmazımızı da güzelce söteledim. Şimdi mantarlarımı ekleyeceğim. Birkaç dakikada o ikisini yeterli. Şimdi mantarları ekliyorum. Biraz da mantarıyla kavrulacak. Mantarlarımızı da güzelce söteleyelim, kavrulsun beraber. Birkaç dakikada mantarıyla. Tuzunu ekleyeceğim. Biraz karabiber atacağım. Tuzunu ekliyorum. Biraz tuz atıyorum. Tuzunuzu da kendi damak zevkinize göre eklersiniz. Biraz karabiber ekliyorum. Çok olmasın, az bir şey ekliyorum.
Acı da gider ama çocuklar var tabii ki. Değil mi?
Acı atamıyor çocukların için. Yerlerse diye.
Zaten bu otun hafif bir acılığı var. Bana öyle geliyor.
Şimdi limon sıkacağım.
Yani üstüne yok bu tarifin. Daha önce yedik. Çok lezzetli. Yani hatta lezzet patlaması.
Ve çok çok faydalı bu ot. Yani faydasından
Bunu abartsak üstüne kaşar maşar rendelesek olur mu acaba?
olur, neden olmasın? Güzel olur. Kaşarlısı da güzel olur bunu.
Evet. Değil mi? Bana da öyle geliyor.
Bunu yapacaksın, fırına sürüp böyle üzerine kaşar.
Kaşar.
Güzel olur. Şimdi limonumuz vardı. Yarım limon sıktım.
Yarım limon.
Onu da ekledim. Tam sıkayım limonu.
Limonlara doymadım. Bir yarım limon daha.
Yok yarımı şey.
Çekirdek kaynadı yalnız arada.
Yok, çekirdeğini alayım ben. Birkaç dakikada mantarıyla piştikten sonra kuşkonmaz mantar sötemiz hazır. Kuşkonmaz mantar söte.
Kuşkonmazlı mantar sote. Yabani kuşkonmazlı mantar sote.
Evet. Doğal, ne ilacı var ne şeyi var, çok faydalı.
Yabani kuş konmuyor. Evcil kuş konabiliyor yani.
Adını neden öyle koymuşlar?
Çünkü kuşkonmazın atası bu.
Gerçekten.
Ve bitki çok dikenli. Ben inceledim bitkiyi. Yani kuşun girmesine imkan yok. Böyle tül gibi bir şeylerle kaplı. Herhalde o yüzden kuşkonmaz demişler. Dikenli bir bitki olduğu için.
Ben de gördüm bitkisinin şeyini de bayağı dikenli de.
Bizim doğa yürüyüşleri sırasında çok var dağlarda bu yabani sarmaşıktan. Ha bu sene de aşırı meşhur oldu. Koronada herkes evinde oturduğu için herkes organik beslenmeye yöneldi. Yani şu yaptığımız şey gerçekten de organik. Yağını da çok az koyduk. Koyduğumuz yağ da zeytinyağı.
Evet, şimdi mantarlarımız da kavruldu güzelce. Suyunu çekeceğine birkaç dakikada mantarıyla kavruldu. Ağzınıza alıp pişir pişmediğine bakarsınız. Gerçekten çok lezzetli. Çok güzel.
Nasıl?
Gerçekten güzel tadı var. Çok güzel olmuş. Kapatıyorum altını. Servis tabağımızı alalım. Yemeğe hazır. Afiyetle yiyebilirsiniz. Çok güzel olmuş.
Karnımız acıkınca hemen yemek isteriz. Güzel yemekler için anneannemizi bekleriz. Pişir anneanne pişir, karnımız acıktı. Pişir anneanne pişir, karnımız çok acıktı. Portakallı kereviz, havuçlu mücver yeriz. Karnımız doymaz ise daha neler isteriz. Pişir anneanne pişir, karnımız çok acıktı. Tavuktu, cacıktı, pişir anneanne pişir. Börekler kilo yapar, dedem hep diyet yapar. Artanı kedi kapar, pişir anneanne pişir. Karnımız gurul gurul, menüde var hep bulgur.
Aradığımız da budur. Pişir anneanne pişir. Pişir, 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 pişir anneanne pişir.